Hüseyincim VCPR.
CPR şifremiz.
Şifremiz VCPR.
Erkekler ekran başına.
Evet.
Hüseyincim'den altın tüyolar geliyor. Dinleyelim.
Erkekler ekran başına diyoruz. Bitkilerin şifresini çözen adam Sayın Doktor Ömer Coşkun yeni bir şifreyle VCPR ile erkeklikte inanılmaz bir nokta atışı yaptı. Harika, muhteşem bir formül VCPR. Biliyorsunuz erkeklerin takıntıları var. O takıntılara son bulmak için işte VCPR diyoruz. Bir kutu alana bir kutu daha biz hediye ediyoruz. Yanında Harnupu doğal tuzu, erkek özel 500 cc'lik ve
Ve ballarını da unutmadık.
Ve ballarıyla.
ballarıyla birlikte.
Arılar onlar için özel bal yaptı.
4 adet
Kesinlikle. Niye 4 adet onu da anlatalım. Çünkü bir aylık bir set olduğu için haftalık içtiklerinde balı hem ağız tadınıza uygun hem de o özel sıkıntılara uygun inanılmaz bir formül VCPR.
haftalık içiyorlar.
Fiyatı ise 109 TL.
109 109 yapmalarınız gereken tek şey 0212 470 20 20.
9 109 yapmaları gereken tek şey 0212 470 20 20.
Arıyorsunuz, VCPR'ye sahip oluyorsunuz. 3 ay sonra da istediğiniz sonuca siz de sahip oluyorsunuz beyler diyoruz. Bakalım VCPR'yi kimler kullanmış, hocama kimler teşekkür etmiş, hep birlikte izleyelim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.